Partiniz için büyük, güzel bir pasta istiyorsunuz ama pişirecek vaktiniz yok mu? Leziz tatlarla sadece cupcake'ler ve kremayla nefis ananas ve kelebek tarzı kekleri hazırlayabilirsiniz. Öyleyse başlayalım mı?
Cupcake'leri tek tek servis etmek ya da süslemek dışında başka şekilde de servis edebiliriz. İlk cupcake'i pembe ve beyaz yağlı kremayla tek parça kaplıyoruz. İkincisini mor ve mavi yağlı kremayla süslüyoruz. Ama bu sefer küçük bir ağız kullanıyoruz.
Üçüncüsünü ise yine farklı bir ağızla önce beyaz, sonra da ortasına kahverengi yağlı krema ile kaplıyoruz. Böylece 3 tane farklı çiçek süslememiz oldu. Bunları yan yana koyduğumuzda ise harika bir buket görünümü var. Şeker hamurundan yaptığımız sap ve yapraklarla kompozisyonu tamamlayabiliriz. Tam bir çiçek buketi değil mi? Ya da 24 tane cupcake'i bir taç şeklinde dizelim. Her birinin üzerine bir top sarı yağlı krema ekleyelim. Sonra bu yağlı kremaları bir spatula yardımıyla birleştirip tek bir katman haline getirelim. Üzerlerini spatula ile düz bir hale getirmeyi unutmayalım. Tacımızın şeklini sarı yağlı kremayı fitil şeklinde sıkarak belirgin hale getirelim. Ortasını ise pembe yağlı krema ile kalp şeklinde kalıplar yardımıyla süsleyelim. Her bir kalp şeklinin içini de farklı bir ağızla yine yağlı kremayla dolduralım. Bundan sonraki süsleme için şeker hamurundan yıldızlar, sarı krema ve altın renkli pasta süsleri kullanabilirsiniz. Tacımız tamamlandı. Bu sefer ortadan kesilmiş 3 cupcake'e ve 14 tam cupcake'e ihtiyacımız var. Tam olan cupcake'leri pembe krema ile süslüyoruz. Tepe süsü bitince aralarına da pembe krema sıkıp bütün bir katman oluşturuyoruz. Tepeye yarım daire şeklinde dizdiğimiz cupcake'lerin üstünü ise pembe krema ile kaplıyoruz ve spatula ile bu bölümü düzleştiriyoruz. Burası çantamızın sapı olacak. Bu sapı inci şeklindeki pasta süsleriyle süslüyoruz. Çantanın orta bölümüne de şeker hamurundan yaptığımız pembe sarı bir kemer ekliyoruz. Havalı bir çanta değil mi? Cupcake'lerle yapılabilecek şeyler sınırsız. Afiyet olsun.
Leziz Tatlar size yenilebilir çikolata çanakları içinde sunulan mascarpone, çikolata ve yeşil matcha aromalı vanilyalı muz tarifi hazırladı. Tüm ihtiyacınız çikolata sosu, kahve, yeşil matcha çayı, süt, kedi dili bisküvileri, mascarpone, çikolata ve vanilyalı muz. Hadi başlayalım.